Selamünaleyküm millet, ne haber, nasılsınız, umarım iyisindir. Ben Alp Mehmet, ben gayet yüksekte. PUBG Mobile'de çok uzun bir süre sonra tekrardan karşınızdayım. Bugün İzmir'e gitmeden önce size iki tane video çekmek için bu şeye oturdum, koltuğa oturdum. Ben daha önce iki tane video çekmiştim ama Burak diye bizim bir tane arkadaşımız var. Bilgisayardan telefona video aktarmayı bilmediği için o iki videonun içinden etti yani böyle. Videonun birisi de kill rekorlu trollü bir videoydu. İkisi de çok güzeldi birbirinden. Bugün ne yapıyoruz millet? Bildiğiniz üzere yeni bir X-Suite geldi. 15.476 UC var. 15.476 UC. Ha ben ciddi diyorum, böyle bir rakam görmedim. Bakın UC'yi bırak, ben böyle bir rakam görmedim. Bu kadar UC yanlış hatırlamıyorsam 7000 lira falan yapıyor yani. 15.476 UC. Benim bildiğim kadarıyla 7000 liradan aşağı olmaması lazım. Çok yüksek bir meblağ. Yani ciddi anlamda çok yüksek bir meblağ. İlk suite'e gireceğiz. Bir şeyler deneyeceğiz. Bir taktiğim var. 7 tekli vurup ondan sonra 10'lu vuruyorum. Ya, işe yarayacağını düşünüyorum diyerekten şöyle bir videoya geçelim bakalım. Oo. Millet sesi düzenlemem lazım. Şöyle bir kulağım sikildi direkt şeye girer girmez. Ses nerede lan? Heh, ses. Ana sesi biraz düşüreceğim millet çünkü felaket ses geliyor. Öyle böyle değil. Sandığa girdim, kulağım sikildi. Heh. Oğlum hala çok ses geliyor anasını satayım. Bu ne? Şöyle bir oğlum Emir tekliği vurmuş bu arada millet, görüyorsunuz alınan ödüller 1 diyor. Emir insan bunu yapar mı lan? Şöyle hızlıca. Oha! Oha! <laughs> Oha! Emir ne çıktı sence?
Ne çıktı?
İlk tekliden Allah belamı versin gitti çantayı verdi. İlk tekliden hiçbir şey yapmadım. Abi gusülün önemi.
Şaka yapma.
Allah belamı versin koleksiyon seviyende 68 oldu dur. Ödülden ne veriyor la 68?
Allah razı olsun.
68'den ne veriyor la? İyi iş yapar hocam. Şöyle bir biz sandığımıza geri dönelim hani. Videonun oğlum dur. Ha, yıldız taşı da lazım hocam, bu sarı yıldız taşları. Kanka çantayı verdi ondan sonra boka sardı, haberin olsun ha.
Hayda.
Dur şimdi bir tane daha tekli vurayım, onlu vuracağım millet. Hocam onlu geliyor. Onlu büyük olay. Ben onludan bir şey çıkmama ihtimalini düşünmüyorum. Çünkü abi garanti bir şey çıktı, izleyin. Aynen bir şey çıktı. Oha böyle bir parlama yok. Ne verdin lan oyun? Ne verdin? Kanka emoji verdi lan. Bir 7 takli daha vuracağım.
Ya
Oğlum bir an parladı, çok felaket bir şey verdi sandım lan. Dur ya şu animasyonu geç, nerede tek?
gelecek gelecek o AVM gelecek.
Teklileri ben şeyle vurayım şöyle bir.
24'e kadar devam hocam. Oğlum emojiyi bir daha verdi lan. Ama 16 parçaya döndü. O şey vermedi. Ha, videoya şey etti. Millet şu an onluyu vuruyorum. Şöyle bir 560 UC'ye onluyu vurdum. Garanti bir şey çıkacak. Bu arada bu Allah belamı versin. Destan saçı bugün kendime çıkartmıştım. Başka ne verdin? Anasını satayım Xit!
Şaka yapma.
Allah belamı versin, daha ikinci onludan Xit.
Oy. Bin parça beleşe geldi bu arada. Çok iyi.
Anasını satayım 10x verdi emojiye. Oğlum ne oluyor lan? Millet ne oluyor? Böyle bir sandık açılımını gidip de hiçbir YouTuber'ın kanalına... Oğlum bir daha emoji verdi.
Oğlum çok iyi ya.
Kanka AVM kaldı oğlum bir geriye. AVM'de çok rahat çıkartırız, daha bir dünya UC var. Şöyle 41 yapar. Anasını Oğlum bombayı da tekiden aldım ben.
İnşallah gelecek o AVM.
Şu animasyonu kapatayım hocam. Millet izleyin şimdi abiniz ne çıkartıyor.
Bakalım.
Bakın bu 7 tekli bir onlu. Oğlum bir şey vermedi lan. Parlamadı amına koyayım. Molotof vermiş lan, boş geçmedi yine. Dur ya, şu teklileri animasyonu geç yapacağım. 58'e kadar şöyle bir tekli vurayım bakalım, ondan sonra gidip bir onlu daha vuracağım. Emir. Ha destans seti aldım şu an. <laughs> Oyunda <laughs> oyunu baga soktum anasını satayım, 7 tekli bir onlu vura vura. Allah belamı versin.
Oha.
Şu an çok samimi söylüyorum. Oyun baga falan girdi herhalde. Son bir tane daha.
AVM'yi de atacak ya, sen rahat ol.
Ha şu an bak animasyonu geç dedim amına koyayım, böyle vuracağım. Millet bu ne? Ha destansı kask hayırlı uğurlu olsun. Şöyle bir gözlük hocam.
Eyvallah.
Bu ne oğlum? Önümüze gelene tek atıyoruz. Hadi AVM. Ha emojiye bir daha 10x verdi ha.
Ama AVM'yi garanti alacağız ya bu arada. Bar var ya.
Kanka şu an 418 para var. Oğlum bir şey Allah ben bir daha onu vuracağım usta, kafam esti amına.
Şaka yapma. O ne?
Oha yıldız taşı verdi beyaz.
Uf.
Dur bir daha onu vuracağım.
O zaman 200 de
Oğlum dur ama.
Ay anasını satayım ya.
Taktiği bozmayacaktık usta. Taktiği bozduk, sıçtık amına koyayım. Usta tek giden daha çok şey veriyor. Şu an bunu bizzat gördüm bak. 95'e oğlum emojiyi bir daha verdi.
Son şöyle 95 olsun. Bir şey diyeceğim kanka. Şu alttaki bar 300 olduğu zaman X-Suite'i bir daha verecek değil mi?
Yo, 1000 parça veriyor onun yerine.
Diyorum ya usta, öyle bir şey vardı bir de. Kanka tavayı da aldım. Dur bakalım bir onlu daha vuralım. Kanka ikinci destan saçı da aldım. Oğlum bir şey diyeceğim. Çok yıldız taşı verdi ha. Yeni çerçeveyi de aldım. Şu onluyu bir daha vuracağım.
İyi, hayırlı olsun.
Molotof'a 10x verdi. Oğlum destan
Çok iyi.
çantayı bir daha aldım, 10x vermedi. Amına kodumun oyunu. Ay yeni emoji aldım lan.
Hayırlı olsun.
Oğlum.
Hadi bar dolmadı mı ya?
Anasını bir şey verdi.
Çok korktum bir anda, acayip korktum.
AVM'yi verdi.
Şaka yapma. Oy çok iyi, mükemmel. Ya
Abi bu AVM'yi ben de istiyorum ya. Ha AVM'ye direkt basayım mı?
İnşallah.
AVM'ye direkt basayım mı? Şansı gider.
Fark etmez bak.
Hesabın şansı gider mi o var ya. Kanka senin sesin kısık kısık geliyor.
İnşallah abone olan like.
Usta AVM inmiyor amına koyayım. İnternet yavaş diyor. Şöyle bir onlu. Aa.
Usta inşallah.
Kanka şu an onluyu vuramıyorum.
Ben
Bilmiyorum. Aa Firavun'a 1000x verdi.
Ben Kemal geliyorum.
Ama şey Firavun diyorum X-Suite'e.
nasıl?
1000 parça verdi.
Hı. Ha aşağıdan mı?
He, kanka bir şey diyeceğim. Oğlum 6000 UC var şu an.
Hı.
Hepsini basmaya gerek var mı? AVM indi mi ha? Dur abi.
Bilmiyorum ki valla, sen bilirsin. 8x falan da aldı ya. Onlar lazım bana.
Dur usta dur. Yükselt dedim bir.
Kullanıyoruz yani.
Şu
İnşallah like atana da çıkar, abone olana da çıkar.
kanka dur, ben videonun sonunda dileneceğim like aboneyi. Materyal lazım iki tane. İki tane materyali biz nereden alacağız? Farklı bir sandığa mı girsek oğlum? Biz buradan alacağımızı aldık. Ciddi diyorum, biz buradan alacağımızı aldık. Hani daha ne alacağız biz buradan?
Bilmiyorum.
Materyal çıkmaz ki bir daha. Alt, kanka 6800 UC var.
Bilmiyorum.
Farklı bir yere mi girsek? Materyali nereden verir?
Şeye gir, şu uğurlu PUBG sandığı var ya, ona gir istiyorsan. Sana kalmış bir şey.
Kanka ben de ona diyorum ya.
Değil mi?
Oradaki maskeyi bir verse. Dur bir deneyeceğim ya.
Tamam gir. Fark etmez.
Amına koyayım, boş attı.
Ağlama hadi oyna.
23 diyor, bir şey verdi. Anasını vektörü verdi.
Hı?
Kanka efsanevi vektörün oldu lan.
İyi, çok iyi.
Hadi hayırlısı.
Eyvallah.
Bir şey vermedi, boş attı amına koyayım. Dur bakalım. Artı 8 diyor, bir şey verdi.
Maske.
Kanka at başını verdi amına koyayım. Atın başını verdi.
Oğlum o ne ya?
Artı 2 diyor. Dur bakalım. Şuradan ne verecek lan? Oğlum 2 materyal ver lan. Kanka UMP'yi de aldım da senin zaten UMP'n vardı amına koyayım.
Var benim daha iyi var bu arada. Yani bir AKM atsa güzel olur.
Kanka şu Firavun şey AVM kısmına birkaç tekli vuracağım ya. Şu kalan 4000'e tam düşüreyim de UC'yi. Tamam usta, 4000'e tam düştü. Şimdi bir atölyeye gireceğim kanka. Bakın anasını yanlış yere girdim. Zırha girdim. Şöyle bakacağım millet, hangisinin ölüm duyurusu daha güzel sonra basmayı düşünüyorum. Ya bu yeni X-Suite'in ölüm duyurusu kötüymüş ya. Kanka Ankura'ya basıyorum, haberin olsun ha.
Sana gelmiş bir şey ya.
Ankura'nın ölüm duyurusu daha iyi. Dur bakalım bir. Şu ödül alma dedik hocam. Şuradan bir tane alayım şundan. Kanka 1600 küsür tane olunca amına koyayım şey rahat oluyor kafa. Ya ne uğraşıyorum amına koyayım ben direkt 10.
Bir.
Ha zırh X dedim. Ankura'yı şu an 2'ye basıyorum kanka.
Tamam bas, fark etmez.
Ankara 2 oldu.
Hayırlı olsun hanemize.
Ankara 3'e yetecek mi? Dur bir deneyeceğim ya. Bakacağım yetecek mi? X sandığı nerede? Ödül alma dedik hocam. Şundan bir 151 tane aldım. Dur kaç tane eksik kalıyor? Kanka bir şey diyeceğim. Ucu ucuna yetmezse az bir ucuya daha basak mı la? Ucu ucuna yetmezse.
Tamam bas. Fark etmez.
Dur bakalım bir 4 tane daha alayım da şundan.
Lan keşke 8x'i falan da çıksaydı ya. Lazım olur.
Kanka bir şey diyeyim mi? Yetiyor lan.
Vallahi de çok iyi desene. Çok iyi, çok iyi.
Ucu ucuna yetti anasını satayım. Ucu ucuna. Ankara 3 yapıyorum lan. Tam ucu ucuna yetti.
Yap lan.
Allah belanı versin, Ankara 3 seviye oldu. Ha, 4'e nasıl basarsın bilmiyorum.
Oha.
4'e nasıl basarsın?
Şaka gibi.
Ha dur şu zamana göre nerede lan? Millet Ankara'yı biliyorsunuz 3 seviye yaptık. Abi şu an internet yavaş ya. Yeni set böyle. Abi yeni çanta kask filan hiçbir indirili değil ki bende. Ben size bunları göstermek istiyorum, şimdi gösteremiyorum bak.
Hayda.
Gittik mesela oradan bir şeyler çıkarttık. Ha senin vektörün var mıydı la?
Vardı bir tane pembe.
Ha yükselte. Aa, gerçi ha efsanevi oldu, boş ver, ne yapacaksın onu? Oğlum şaka maka hesapta şey oldu lan.
Yani ya. Eskiye kaldı ama.
Eskiler eskide kaldı oğlum. Zaten hesapta dördüncü seviye firavun vardı. Anasını satayım, bir şey diyeyim mi? Kanka.
Hı.
Oğlum bir şey diyeyim mi? İstesem şeye basarım lan AVM'yi, dur. Az bir UC harcayayım mı kanka? Çok değil. Çok az.
Tamam, fark etmez. Harca işte. Yani kalsın RB'ye falan da sıkıntı yok.
Kanka bir 720 UC daha harcadım. AVM'yi 4'e basıyorum.
Şaka yapma.
Ciddi diyorum, AVM'yi 4'ledim şu an. AVM nerede? Vallahi AVM'nin ölüm duyurusunu aldım.
İnanamıyorum.
Anasını satayım, bir şey diyeceğim.
Bu video nasıl oldu?
Oğlum bombayla molotofun da ölüm duyurusu oldu lan. Nerede o?
<laughs> Kuşar hemen.
Ha bomba buydu herhalde. Tam hatırlamıyorum da. Molotof da kanka alırsın sen bunları yaparsın.
Of.
Ha millet.
Videoyu kes.
Millet videoya bak, o kadar emek veriyoruz. Cart ediyoruz, cürt ediyoruz. Bak hesapta 15.000 UC vardı, 3000 UC kaldı. Videoya bol bol like, yorum yapmayı unutmayın. Şöyle biliyorsunuz uzun zamandan beri video atmadığımız için videoya hype falan atın. Hani video keşfete düşsün, o kadar UC harcadık hani. Biraz sonra kendi hesabıma geçeceğim. Hani oradan da bir 790 UC falan kendim harcayacağım. Abi bebek gibi video oldu. Ben şimdi bunu İzmir'e gitmeden sizin önünüze bir atarım. Bebek gibi izlersiniz.
Emek video.
Hoşça kalın, bay bay. Kendinize iyi bakın.